Hacı Baba selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sana bir sorum var. Bu yaşına kadar geldin, geçirdin, yaşadın ömrünü. Bize ve geçmişlerine bu videoyu izleyenlere ne diyorsun altın öğüdü olarak?
Bu dünya yalan dünya adı üstünde. Az yaşa, çok yaşa, akıbet ölüm.
Allah gecinden versin.
Ee, dünyaya geldik ki elbet bir gün göçecek. Bu iki iki dört. Topraktan geldik, toprağa gidecek.
Evet. Allah cümlemize hayırlı ölüm, iman nasip etsin.
Amin. Allah'ın emri üzere yaşayabiliyorsan, efendim şeriat üzerine yaşayabiliyorsan, haramı helal ayırt edebiliyorsan,
Gördün mü? Doğru.
Eski dostluk, eski akrabalık kalmadı değil mi?
Kur'an e, e, eş dostu bağ kesmeyebiliyorsan, yaşamı Allah e, emri üzerine yaşayabiliyorsan, akraba dost e, şeyliğini yaşayabiliyorsan, bağını kopartmıyorsan, sıla-i rahim yapıyorsan,
Nerede millet kopmuş?
efendim e, aynı bu dünya iki kapılı bir han gibi. Birinden giriyorsun, kapının birinden çıkıyorsun.
Kendi
İbadetini yapıyorsan, namazını kılıyorsan, orucunu tutuyorsan, sadakanı veriyorsan, efendim oruçta fitreni veriyorsan, yaşantın Kur'an emrettiği üzere ise korkma.
Ne mutlu sana değil mi?
Ne mutlu sana. Orada terazi kurulacak mesela. Burada e, yaşantını, amelini güzel yaşantın olursa, orada terazi kuruldu muydu, teraziye kondu muydu, e, amel defterin ağır gelirse, sevapların ağır gelirse, elbette Cenab-ı Allah boş çıkartmaz yani.
Karşı, tek tek karşına çıkacak.
Vaat ediyor Allah, cennetimi ayırdım, benim emrim üzere yaşayanı e, cennetimi ayırdım diyor Allah.
Evet. Son sözlerini alalım.
Son sözlerim, e, haram yemeyeceğim, doğru istikamette yürüyeceğim.
he, haram, haram.
Eşini, dostunu, akrabanı, bağını kesmeyeceğim. Kardeşlerin arasında birbirine büyüğünü, küçüğünü bileceğim. Anana babana saygı, sevgi göstereceğim. Hürmette kusur etmeyeceğim. Daima hak üzere yürüyeceğim.
Kızların, oğullarına bir şey diyor mu?
Kızlarıma, oğullarıma aynı e, geçerli yani. Ben şahısa konuşmuyorum bunu. Hepsine geçerli.
Biliyorum. Evet.
E, oğullarıma, kızlarım olsun. Daima doğru olacağım. Doğru yolda yürüyeceğim. Birbirine seveceğim, sayacağım.
Dediğim gibi işte bunları yaparsan korkma yani.
Öleceğim oğlum.
Ağır taşı kimse kaldırmaz değil mi?
Tabii ağır taşı kimse kaldıramaz.
Eğer yolunu...
Efendi olacaksın, temiz olacaksın, ciddi olacaksın, cimri olmayacaksın.
Hı.
Daima eli bol olacaksın. Vereceğin, veren ve el demiş, alan elden üstündür.
Gelen bereketiyle gelir.
Ve gelen bereketiyle gelir. Misafire hürmet göstereceğim, misafir davet edeceğim.
Evet. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar.
Sevgi, sevgi saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Öpüyorum herkesi.